Doğa, içindeki karmaşayı bir kez daha yeniden yaşayarak annesine doğrulukla yaklaştı ve ondan bir süre boyunca hamileliği hakkında sessiz kalmayı talep etti. Kıvılcım, kızını incitmek istememesinden dolayı isteksizce kabul etti. Abdullah'ın Covid karantinası devam ediyor, izole bir şekilde yaşamını sürdürüyordu. Umut, başına gelenlerin etkisi altında depresyonla mücadele ederken, Nursema'nın endişesi her geçen gün artıyordu. Nilay'ın Mustafa ile arasını düzeltip eve dönmesi, Pembe'yi büyük ölçüde mutlu etti. Ancak bu dileği gerçekleştirmek için harekete geçtiğinde, beklenmedik bir misafiri ağırlamak zorunda kalacağını bilmiyordu. Doğa, Fatih'ten ayrıldığına pişman olmuştu ve eski eşiyle tekrar görüşmek için farklı taktikler deniyordu. Ömer, oğlu Metehan'ın kendinden yaşça büyük bir kadınla ilişkiye girdiğini öğrendiğinde, onu vazgeçirmek için çaba harcadı ancak sonuç alamadı. Kıvılcım, kızını korumak adına hamilelik durumunu Fatih'e açıklamaya çalışırken, Alev'in büyük bir sürpriziyle karşılaşmasıyla bu çabası yarım kaldı.